Seni severken içimde kalmış çocuksu gözlerimle bakıyordum mehtaba. Belki de mehtap ondan bu kadar güzeldi. Sabahları kuşlar başka cıvıldıyor, güneş ışığıyla yüreğime doğuyordu. Seni severken kalbimde kalan bütün mısralar anlamlıydı. Satırlara kelamlar değil, gözyaşlarım damlardı. Seni severken yazdığım şiir değil, hayat şiirdi. Belki de şiirler ondan bu kadar güzeldi. Seni severken bir sen vardı içimde. Sessizce söyleştiğimde sükutun bile ruhuma kurulmuş bir saltanat saklıyordu gizlice. Her şeyin dillendiği şu dünyada suskun ama güçlü bir aşk vardı yüreğimde. Aşka güç yakışır. İşte o gün ruh sevdalara alışır. Güneşten, aydan, mehtaptan, kuşların cıvıltısından, sevdamdan topladığım aşkla bir kez daha tanıdım kendimi. Belki de aşk ondan bu kadar güzeldi. Belki de aşk ondan bu kadar güzeldi. Ama bu aşktan vazgeçtim. Çünkü yüreğimdeki aşkla hakiki aşka geçtim. Vazgeçmek bile belki ondan bu kadar güzeldi. Yazan, okuyan Nur Hayat Şuara, bir şiir miktarı aşk kitabından.